Bir sana böyle karşı iyiydim de şu gelince sana bir gıcık oldum.
Beni mutlu etti. Emre Batuhan Terzi.
Hadi gidelim. Hadi gidelim. Aa şundan bir yudum içemeden gidiyoruz. Görüyor musun?
Neyse bizim hakkımızda siz içersiniz.
Görüyor musun Tankut?
Bir yudum içmiştin.
İçmedim.
Oğlum gelinler evinde topla mı oynayacaksın?
O stres topu, stres.
Olmaz.
Orada ihtiyacı oluyor insan.
Kursağımızda bıraktık.
İstersen bekle iç. Dün bize söylediğini gelinler evinde söyle.
Ben giderim nişanlımın yanına.
Terzi.
O bana hazırlar. O ayakkabı ayağımdan çıkıyor zaten.
Odanız var mı kızlar ya?
Beğenirse yaptı al ya. Seninle bu evde ilgilenen bir gelin adayın yok.
Ayça'cığım soda getirir misin misafirimize?
Ayça'cığım bence senin arkandan dedikodunu yapan bir adama ya da erkeğe soda getirme.
Sodayı verirken ama konuşacak onunla.
Sindir bunu falan der gibi.
Ah Melisa.
Ya ah Melisa derken.
Tamam,
Ama Ayça gerçekten haklı Batuhan.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Hoş değil.
Tamam konuşmuyorum deyince üstün mü olmuş oluyorsun?
Seninle şu an konuşmuyorum da arkadan konuşma ne? Onu çözemedim.
Hani Ayça'nın arkasından konuşmuşsun ya tatlım, ondan bahsediyorum. Benim bildiğim erkekler kadınların arkasından konuşmazlar tatlım ama sen konuşmuşsun.
Hangi konu, Demek ki yanlış
konuşurlar da ilk girdikleri gün birazcık konuşmaları saçma.
Canım.
Erkekler evine girmişsin gala günü buradan çıktıktan sonra. Direkt yani.
İlk girdiğim gün.
Evet şimdi bahsetmek istiyorum eski bir insan ki o nişanlı artık. Almışsın böyle karşına. Vallahi sen Emre çok iyi karşıladın. Ben olsaydım öyle bir durum çok böyle karşılamazdım. Daha kötü karşılardım. Şöyle olur böyle olur demişsin. Ertesi gün beni kırmızı odaya çağırmışsın.
Şimdi oradaki anlatmak istediğim başka bir şey. Şimdi
ama sen benim eski nişanlımı, benim Olaylarımın çıktığı zamanı karşındaki insana hatırlatıyorsun.
tamam. Ben örnek veriyorum.
O insan nişanlı ama
sadece yani karşındaki insanı hatırlatmıyor. Herkes hatırlatıyor.
Bütün herkes hatırladı o anı.
Kişi sen değilsin.
Ya sana mı soracağım ya?
Seninle konuşmuyorum.
Sana mı soracağım?
Benimle muhatap olma Melis.
Ya sen kimsin benimle muhatap olma? Ya sen kimsin benimle muhatap olma falan diyorsun? Sen kimsin? Hayırdır?
Kimsin?
Sen kimsin ya?
Ben Batuhan Terzi'yim. Sen kimsin?
Sen kimsin oynuyor gibi.
Canım, aylardır
şu an bu muhabbette senin adın bile yok. O yüzden karışamazsın.
İnsanım. Hani buraya geldiğinde aday olduğun insan var ya, o insan benim canım.
bak bu
Anladın mı? Melis Buse Betkayan yani.
Ben seni bana karşı tanımak istedim, bana karşı da böyleymişsin. Bu şekilde yürümedi. Bitti, anladın mı?
Ya sen...
Ya seninle konuşmak istemiyorum. Şu andaki konuda sen yoksun, anladın mı? O yüzden benimle muhatap olma, sus ve izle. Tamam mı? Seyret.
Sus ve izle derken seyret.
Seyret.
Ya sen kimsin ya?
Neyse.
Hallere bak, hareketlere bak.
Abi benim var ya sinirlerimi bozuyor bu kız ya. İzlerken de böyle sinirleniyordum. Buraya gelince de sinirlenmeye başladım.
He, sen izlerken bana sinir oluyordun, gelince bana talip oldun. Neden acaba? Benden prim yapmak için mi?
Senin primine ihtiyacın mı var ya?
Benim primine senin çok ihtiyacın var.
Bir bak bakayım bir sence prime ihtiyacı olan birisi gibi mi duruyor?
Sana bir bakıyorum. Bir dakika, bir dakika. Şöyle yakınlaşayım bakayım.
İyi bak, iyi bak.
Senin benim primine çok ihtiyacın var.
Şimdi bir de git bakayım şu aynaya bak. Senin primine ihtiyacın var mı?
Çık bakayım, şurada ayna var tatlım. Oraya kadar gitmeme gerek yok.
Ne gördün?
Benim primime çok ihtiyacın var.
İhtiyacı olan birisi mi gördün?
Çok.
Yanlış görmüşsün yavrucuğum.
Çok ihtiyacın var.
Hala konuşuyor ya.
Ama çok ısınmışsın, biraz soğutayım seni.
Abi alın şunu. Bana bak. Şşş.
Ne yapıyorsun sen ya? Ha? Bu mu yani senin karakterin? Kişiliğin bu mu? Bu musun sen?
Evet.
Şurada olmasaydık, eğer ki dışarıda olsaydık inan tepkim burayı dağıtmak olurdu. Ama burada şu an başka insanlar var, onlara saygımdan susuyorum.
Hadi canım burayı dağıtsana.
Alın şu kızı başımdan.
Hadi canım burayı dağıtsana.
Bak dökerim yemin ediyorum üstüne. Anladın mı? Karşılıksız bırakmam yani seni. Melis, bir damla daha dökersen bozuşuruz.
Çok tatlı Çok tatlısın ya.
Yapma ya.
Batuhan hoş geldin.
Çok hoş bulmadım.
Ay evde sıcaktı biliyor musun? İyi geldi.
Melis çek git başımdan.
Çek git başımdan.
Sana ayrılan süremiz zaten günler önce sonuna gelmiştik. Uzatmaları oynamayın.
Canım sen benim evimdesin fark ettin mi?
Fark etmez. Şu an burası senin alanın mı? Uzaklaş o zaman.
Benim alanım.
Git kendine bir yer yap.
Burası benim alanım hayatım.
Orada takıl. Uzaklaş benden Melis.
Ne oldu?
Bak sinirimi bozma.
Sinirlendin mi?
Uzaklaş benden.
Sinirlendin mi? Ama ben çok eğleniyorum biliyor musun?
Benim de acayip hoşuma gidiyor.
çok eğleniyorum.
Devam edebiliriz buna.
Çok eğleniyorum.
Soda savaşı yapabiliriz seninle.
Hadi tatlım.
devam edelim. Ben varım.
Şimdi konuşmana devam edebilirsin böyle buzlu buzlu.
Zaten devam edeceğim. Sana mı soracağım? Sen kimsin? Sana mı soracağım ne konuşacağım Melis?
Melis'ciğim komiksin ama Batuhan'ın üzerine soda dökerek aslında dışarıdan izleyenleri de caydırıyor olabilirsin. Böyle yaparsan aday gelmez, evlenemeyebilirsin. Biliyorum sen fişnik yapmayı seviyorsun daha çok, dedikodu falan filan ama gene de asıl amacımız sonuçta evlenmek.
Melis bugün sabrımı denedi. Üstüme soda döktü, yapmadığını bırakmadı. Ama Melis'tir, delidir, ne yapsa yeridir. Ama unutmayın ki deli deliyi görünce sopasını saklar. Gel.
Aa tatlım.
Ya abi alın bunu ne olur. Vallahi. Vallahi.
Batuhan sen devam et cevabına, devam et.
Vallahi lütfen alın.
Biz merak ediyoruz.
Eyvah.
Yakışıklı.
Abicim bak yemin ediyorum şu halden nefret ettim ya.
Hoşuna gidiyor.
Ama Melis hep böyleydi zaten.
Benim mi hoşuma gidiyor? Arkadaşlar buraya Melis için geldim evet.
Tamam onu anladık. Niye devamını
Bir anlat. Ya bir git şuradan bir uzaklaş git şuraya Allah için yok.
Aa bebeğim.
Bana bak.
Ay
Abicim ya. Melis hareketlerine dikkat et.
Ya çok iyiydi ama ya kabul et.
Tamam Yemin ediyorum hareketlerine dikkat et. Tamam. Benim asabımı sinirimi bozma. Tamam. Böyle gülüyoruz, oynuyoruz, iyi hoş ama benim bir sınırım var, o sınırı asla geçme.
Benim bir sınırım var.
Tamam bak asla geçme.
Bebeğim.
Geçmek istemezsin orayı.
O sınırı geçersem ne olur?
Ben geleceğim sana bu saat. Bak şu an 1-0 öndesin ama merak etme o 1-1 2-1 3-1 olur yani.
Tamam tatlım. Ben o çizgide dolanıp dururum merak etme.
Evet
Kapat.
Dur bir dakika adayını bir söylesene biraz bak bilelim.
Yine konu gitti 5 dakika öteye. Evet arkadaşlar neyse Melis için geldim gördünüz ama olmadı.
Evet.
Açıklama yapmama gerek var mı?
Yok.
Melis'e aşık olarak gelmediğimi söyledim zaten. Veya Melis'e karşı aşırı bir
Tamam, biz zaten
Tamam, onu biliyoruz artık.
hoşlantı duyduğumu da söylemedim. Sadece Melis'in içindeki o iyi hali görüp bunu ortaya çıkartabileceğimi düşündüğüm için ama bu çıktı ortaya. Yine bu çıktı. Ya yine aslında olan çıktı. O yüzden olmadı.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin Seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.